Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağım. Yeni bir hesap açtım. Şunları bilerek almıyorum. Yakında çok büyük bir kutu açılımı yapacağım. Şurada bir dükkanda Shelly'yi alarak başlayayım. Tek hesaplaşma gireyim. Bakayım bir. Tamam. Evet. Tamam abi, tamam, pardon. Giderim. Sıkıntı yok. Her yerde bir adam var arkadaş. Bir tane kutu bırakın bana. Ama böyle olmaz ki. Yazık oldu bana. Neyse bir daha gireceğim. Bu olmadı. Bunu saymıyoruz. Bunu görmezden geliyoruz. Evet, şimdi dibimde iki kutu var. Bu daha iyi. Kimse gelmesin, direkt alayım şu kutuları da gideyim. Bul git bul. Bak gelirim öldürürüm seni ha. Takıldım <laughs> Allah Allah. Tamam, güzel. Leon ne yapıyorsun Leon? El Primo biliyorum. Yanlış anlamış olabilirsiniz belki. Adı Leon'du. Görmemiş olanlar için söylüyorum bunu. Gel bakalım Poco. Hop, seni de alayım. Dur bir, dur bir canım da olsun. Tamam gel. Tamamdır. O kutuyu almaya gerek yok. Şurada değil. Şurada mısın? Değil. Neredesin evladım? Burada mısın? Selam. Allah Allah, neredesin? Şurada. Aha, çıktı ortadan. Tamam. Direkt öldürdüm işte bu. Tamam. İlk maçın günü olmaz dedik ve ikinci maçta kazandık. Tekrar oynayalım. Evet, bakalım. Şuraya gideyim. Çok karışmayayım orada.
Tamam. Bakalım. Sen yok değil, tamam. İyi ki uzaktan vurmuşum. Tamam. Şu kutuyu da alalım. Tamam. Hadi bakalım. Wow. Gel buraya. Gel buraya gel. Öldüreceğim seni. Neyse. Bir de peşine takılıp ölmeyelim de kaçayım ben en iyisi. Şurada bir Shelly var. Öldürüyor. Öldüremiyorum. Vuramıyorum. Gel buraya bul. Herkes dağılmasın ama kardeşim. Ana ben o buldu <laughs> 9 yüklük görmemiştim. Neyse. Tekrar oyna. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar malum koronavirüs var. Dolayısıyla eve çıkmazsanız çok sevinirim. Şu koronavirüsü hızlıca atlatalım. Bu uyarıyı da yaptığımıza göre oyunumuza devam edebilirim. Şöyle uzaktan uzaktan vuralım. Neyse neyse. Oraya hiç karışmayalım. Neyse tamam. Şunu alalım. Hadi. Ne yapacağımı bilemiyorum. Sen bir öl kardeşim. Öl artık ama öl öl. Ben bu kadar da şans göremedim. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Böyle küçük hatalar olabilir. İnsanlık hali sonuçta. Şu kutuyu da alalım. El Primo gelmeden. Bir mermilerim de olsun kardeşim. Gel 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 gel. İşte bu. Beren Baba.
Vurmazsan sevinirim kardeşim. Beni sıkıştırmaya mı çalışıyorsun? Bay canım. İlla ki böyle mi yapalım? Senden bir ulti doldurayım güzel. Ve hatta seni öldüreyim. Gel buraya. Sağ ol canım. Baba ne olur baba yapma baba. Git baba git. Baba git. Allah bir can. Hayır ya. Of, onu öldürebilirdim. Ve çıkış yapalım. Bakalım. 21 kupa. Yani. Neyse böyle olsun bu videodan da. Videolukta. Böyle videolara gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone olmazsanız abone olabilirsiniz ve yorumlar belirtmek istediğinizi belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.